Merhabalar. Dijital diyaloglara hoş geldiniz. Hatırlarsanız geçen hafta manipülasyon konusunu işlerken insanın hem başkalarını yönlendirme eğilimini hem de nasıl kolayca yönlendirilebileceğini konuşmuştuk. Bu karmaşık psikolojik oyunun farkında olmadan hayatımızın birçok alanını nasıl şekillendirdiğini birlikte keşfetmiştik. Biliyorsunuz ki bu kanalda yeri gelecek Platon'un mağarasına uğrayacağız, yeri gelecek Nietzsche'nin uçurumuna yaklaşacağız. Bir gün Camus'un absürt yalnızlığında soluklanacak, başka bir gün Simone Weil'in sessizliğinde kaybolacağız. Kimi zaman Freud'un bilinç dışına, kimi zaman Arendt'in kötülük tanımına dokunacağız. Aklımızın ve zihnimizin el verdiğince bu durakların sayısını artıracağız. Antik çağlardan günümüze kadar uzanan bu düşünce akımlarını anlamaya, olabildiğince de günümüzden bunlara farklı bir pencereden bakmaya, anlamaya ve bu kıssalardan hisse almaya çalışacağız. Bugün ise bambaşka bir pencere açıyoruz. Bugün felsefenin en derin, en tutkulu ve belki de en yalnız seslerinden biriyle Søren Kierkegaard'la buluşuyoruz. Onun hikayesi bir filozofun soyut fikirlerinden çok daha fazlası. Aşk, kaygı, inanç ve insan olmanın sancılı ağırlığıyla dolu bir yaşam. Ama aynı zamanda bu hikaye bireyin kendi gerçeğini arayışının, Tanrı'yla yüzleşmesinin ve sistemlere isyanının hikayesi. Hazırsanız on dokuzuncu yüzyıl Kopenhag'ın dar sokaklarından zihninin fırtınalı koridorlarına uzanan bu yolculuğa çıkalım. Dilerseniz bir fincan kahve alın ve bir sonraki durağımıza Søren Kierkegaard'ın dünyasına birlikte girelim. bin sekiz yüz on üçte Danimarka'nın Kopenhag şehrinde varlıklı bir ailenin yedinci çocuğu olarak dünyaya geldi Søren Kierkegaard. Babası Michael, yün ticaretiyle zengin olmuş, dindar ama karanlık bir adamdı. Annesi Anne, evin hizmetçisiyken Michael'la evlenmiş, sessiz ama sevgi dolu bir kadındı.
Sören'in çocukluğu lüks bir evde geçti ama bu ev adeta bir altın kafesti. Babasının katı protestan ahlakı ve melankolik ruhu küçük Sören'in üzerine gölge düşürdü. Michael gençliğinde Tanrı'ya lanet ettiği bir anı saplantı haline getirmişti. Bu günahın bedelini ailesinin ödeyeceğine inanıyordu. Søren bu ağır mirası çocuk kalbinde hissetti. Babasının entelektüel merakı onu erken yaşta felsefeyle tanıştırdı. O dönemde Avrupa'yı kasıp kavuran Hegel'in sistematik felsefesi her şeyi mantıksal bir çerçeveye oturtuyordu. Ama genç Søren bu soğuk rasyonalizme karşı bir huzursuzluk duydu. Onun ruhu bireyin iç dünyasında tutku ve çelişkilerde yatıyordu. Babasının dindarlığı ve Hegel'in sistematiği zihninde ilk çatışmaları ateşledi. Akıl mı, inanç mı? Kierkegaard Kopenhag Üniversitesi'nde teoloji okurken hayatının en büyük dramlarından biriyle tanıştı. Regine Olsen. bin sekiz yüz otuz yedide yirmi dört yaşındayken tanıştığı bu genç kadın Sören'in kalbini çaldı. Regine hayat dolu, neşeli ve masumdu. Søren ise melankolik, içine kapanık ama tutkulu bir aşıktı. bin sekiz yüz kırkta nişanlandılar ama Sören'in iç dünyası bir fırtınaydı. Kendi günlüğünde "Onu sevmeseydim bu kadar acı çekmezdim" diye yazacaktı. Babasının günahına lanetlenmiş olduğuna inanıyordu. Regine ile evlenirse onu da bu karanlığa sürükleyeceğinden korktu. bin sekiz yüz kırk birde nişanı ani bir kararla bozdu. Regine yıkılmış, Søren ise ömür boyu bu acıyı taşıyacaktı. Bu ayrılık onun felsefesinin temel taşlarından biri oldu. Varoluşsal kaygı ve bireyin özgür ama acı verici seçimleri. Regine, hayatının geri kalanında Sören'in yazılarında bir hayalet gibi dolaştı. Özellikle Korku ve Titreme ve Tekrarlama gibi eserlerinde onun izlerini görmek mümkün. Nişanın bozulmasından sonra kendini yazıya adadı. bin sekiz yüz kırk üçte Ya ya da adlı eserini yayımladı. Bu kitap insan varoluşunu üç evrede inceledi. Estetik, etik ve dinsel. Estetik evrede insan anlık hazların peşinde koşar. Bir sanatçı gibi güzelliği ve tutkuyu arar. Mesela bir Don Juan kadınların büyüsüne kapılır ama sonunda boşlukla karşılaşır. Etik evrede birey sorumluluğa ve ahlaka yönelir. Bir aile babası ya da dürüst bir vatandaş gibi topluma bağlıdır. Ama Kierkegaard asıl sıçramayı dinsel evrede gördü. Burada birey Tanrı'yla kişisel, paradoksal bir bağ kurar. Bu bağ akıl ve ahlakın ötesine geçer.
Hayat bir sistemle açıklanamaz. Bireyin kendi gerçeğini bulması gerekir. Aynı yıl Korku ve Titreme'yi yayımladı. Bu eser İbrahim'in oğlu İshak'ı kurban etmeye hazır oluşunu anlatıyordu. İbrahim, Tanrı'nın emrine uyarak aklı ve ahlakı bir kenara bırakmıştı. Kierkegaard bu inanç sıçramasını şöyle tarif etti. Mantığın açıklayamayacağı absürt bir teslimiyet. Bu sıçrama bireyin Tanrı'yla yalnız başına yüzleşmesini gerektiriyordu. Ne toplum ne de kilise bu yolda rehber olabilirdi. Kierkegaard, Hegel'in evrensel sistemine isyan etti. Ona göre insanlık bir makine değil, her biri eşsiz bir dram yaşayan bireylerdi. Kierkegaard'ın felsefesi varoluşçuluğun temellerini attı. O, bireyin öznel gerçeğini savundu. Hegel'in her şeyi mantıksal bir sisteme oturtan felsefesine karşı çıktı. Çünkü bu sistem bireyin kişisel sancılarını yok sayıyordu. Hakikat, dedi Kierkegaard, senin, benim, her birimizin yaşadığı o eşsiz deneyimdedir. bin sekiz yüz kırk dörtte yazdığı Kaygı kavramında insan varoluşunun temel bir duygusunu inceledi. Kaygı. Kaygı, özgürlüğün bedeliydi. İnsan kendi yolunu seçme özgürlüğüne sahip olduğu için hem umut hem de korku duyar. Kierkegaard, kaygıyı özgürlüğün baş dönmesi olarak adlandırdı. Düşünün, bir uçurumun kenarındasınız. Aşağısı sonsuz bir boşluk ama aynı zamanda her şeyi yapabilirsiniz. Bu özgürlük hem yüceltir hem ürkütür. Kierkegaard, kaygıyı bir lanet değil, bir fırsat olarak gördü. Kaygıyla yüzleşen birey otantik bir yaşam sürebilirdi. Yani kendi gerçeğini bulan bir yaşam. Bu fikir modern psikolojinin temellerini attı. Freud ve Jung, Kierkegaard'ın bu içgörülerinden beslendi. bin sekiz yüz kırk dokuzda yayımladığı Ölümcül Hastalık Umutsuzluk da başka bir derin soruya daldı. Umutsuzluk nedir? Ona göre umutsuzluk, bireyin kendi benliğini ya da Tanrı'yı reddetmesidir. İnsan ya kendini olduğundan fazla görerek kibre kapılır ya da kendini yitirerek boşluğa düşer. Gerçek benlik ancak Tanrı'yla ilişkiyle bulunabilir. Bu, Kierkegaard'ın Hristiyanlığa olan bağlılığını gösterir. Ama onun Hristiyanlığı, kilisenin sunduğu resmi bir din değildi. Danimarka Kilisesi'ne sert eleştiriler yöneltti. Çünkü ona göre kilise Hristiyanlığın özünü, yani bireysel inancı yitirmişti. Herkes Hristiyan derdi ama kimse gerçekten Hristiyan değil. Kierkegaard, bireyin Tanrı'yla doğrudan kişisel bir bağ kurmasını savundu. Kilisenin ritüelleri ve kurumsal yapıları bu bağı gölgeliyordu.
Kierkegaard'ın felsefesi bireyi felsefenin merkezine yerleştirdi. O, bireyin kendi anlamını yaratması gerektiğini savundu. Üç varoluşsal evre, estetik, etik ve dinsel onun felsefesinin yol haritasıydı. Estetik evre, haz ve tutkuyla doludur ama boşlukla biter. Etik evre, sorumluluk ve ahlaka bağlılıktır ama sınırlıdır. Dinsel evre en yüksek aşamadır. Burada birey inanç sıçramasıyla Tanrı'yla yüzleşir. Kierkegaard akılcılığa da karşı çıktı. O dönemde akıl her şeyin ölçüsüydü. Bilim ve mantık evreni açıklayacaktı. Ama Kierkegaard akılcılığın sınırlarını gördü. Hayatın büyük soruları, neden varız, ne için yaşıyoruz, akılla değil, tutku ve inançla yanıtlanırdı. Felsefi parçalarda Hristiyanlığın akılla değil, bir paradoks olarak anlaşılabileceğini yazdı. Toplumun dayattığı konformizme de isyan etti. Kopenhag'ın entelektüel çevrelerinde alay konusu oldu. Karikatürlerde sıska bacakları ve kambur duruşuyla dalga geçildi. Ama o kalabalığa uymayı reddetti. Kalabalık yalandır derdi. Toplum bireyi kendi benliğinden uzaklaştırır. Onu bir numara, bir kitle parçası haline getirir. Kierkegaard, bireyin yalnız başına kendi varoluşsal sorularıyla yüzleşmesini savundu. Onun felsefesi bir isyandı, Hegel'in sistemine, kilisenin ikiyüzlülüğüne, akılcılığa ve konformizme karşı. Kierkegaard felsefesini inşa ederken Platon ve Sokrates'ten ilham aldı. Sokrates'in sorgulayıcı, ironik tarzı onun sahte isimlerle yazdığı diyaloglarda yankı buldu. Luther'in bireysel inanç anlayışı, dinsel felsefesinin omurgasıydı. Hegel'e ise hem hayrandı hem de ondan nefret ediyordu. Hegel'in sistemine karşı bireyin öznel gerçeğini yüceltti. Kierkegaard kendinden sonra gelenleri derinden etkiledi. Jean-Paul Sartre ve Albert Camus onun kaygı ve absürtlük fikirlerini geliştirdi. Martin Heidegger, varoluş ve kaygı kavramlarını ontolojik bir çerçeveye taşıdı. Edebiyatta Kafka ve Dostoyevski onun bireysel sancılarını yankıladı. yirminci yüzyıl varoluşçuluğu adeta Kierkegaard'ın omuzlarında yükseldi. Ama o hiçbir akıma ait olmak istemedi. Ben bir şairim, filozof değil derdi. Kierkegaard'ın en büyük katkısı bireyi felsefenin merkezine yerleştirmesiydi. Onun varoluşçuluk olarak adlandırılan fikirleri modern dünyada bireysel özgürlük ve sorumluluk anlayışını şekillendirdi.
Psikolojide kaygı ve otantiklik kavramları terapötik yaklaşımlara ilham verdi. Ama Kierkegaard tartışmasız değildi. İnanç sıçramasını akıl dışı bulanlar, bireyciliğini bencilce görenler oldu. Kiliseye saldırıları muhafazakar çevrelerde tepki çekti. Yine de bu tartışmalar onun etkisini büyüttü. bin sekiz yüz elli beşte sadece kırk iki yaşındayken Kierkegaard hastalandı ve bir hastanede hayata veda etti. Ölmeden önce "Hayatım bir şiirdi," dedi. Geriye insan ruhunun en derin sorularını soran eserler bıraktı. Onun yazıları bugün bile bize kendimizi, korkularımızı ve inancımızı sorgulatıyor. Kierkegaard'ın sesi bir filozofun değil, bir insanın sesiydi. O bize şunu öğretti. Hayat bir sistemle açıklanamaz. Hayat yaşanır, hissedilir ve mücadele edilir. Peki sizce kendi varoluşsal sıçramanızı yapmaya hazır mısınız? Bir sonraki bölümde başka bir düşünürün dünyasına dalacağız. Bizi takip etmeye devam edin.